Ne yapacağım? Ne yapacağım? Abartma abartma, o kadar da değil amına koyayım. Ya tam videodasın da abartma. Ben de videodayım. Dört kişi izliyor. Sen de? Sen de kaç kişi izliyor? Ben live yapıyorum. Şu an, şu an şey <laughs> yorumlara yazıyorlar. Ne yazıyorlar amına? Bekle. Yorumlara bakacağım bekle. Eh, birisi öldür amına koyayım yazıyor. Öldür Mertali'yi amına koyayım. Ahmet. Sana <laughs> he bir vurup amına koyacağım senin böyle. Hangi ayarlar?
O yer.
Oha! Ha ha. G G motherfucker. Al. Uy. Çok iyi klip yaptım lan ben.
Tamam hadi sana.
Yo. Orospu.
Ne hadi çabuk bir.
İki. İki kişi izliyor o kadar. Daha yeni açtım ya.
Hadi ya.
Şu an YouTube'da live yapıyorum. Aha bir kişi izledi. Dur kamera. Üç kişi. Bak. Lan bir kişi oldu ya. Bir kişi sıfırlıyorum. Kasal neyse. Evet tüm tüm sahur gibi oynuyorum. Ben ise şok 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 sahur. Adamı sahura kadar döverim ha. Beyler abimin kanalına abone olmayı unutmayın. Ad mister Toxic. Yavaş lan. Bekle babam yanımda. Yorum attı.
Tamam.
Diyor ki videon çok güzel Merteli'yi yenersin diyor.
Abi. Ya sus sus. Aha yorum attı, diyor ki I am trying to surprise my friend for his... Dur bekle okuyorum. İngilizce yorum yazmış lan bu. Bak Espendri diyor ki Hi, I am trying to surprise my friend for his birthday. Can you please use his sport to create şekiller. Diyor ki onun kodunu kullanayım. Dur ona ya hayır. Ya bak. Dur dur ona bir şey diyeceğim yorumda. Aha banladım onu, banladım. Şaka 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 oğlum. Bir saniye de banlayamam bunu. Bro I can't. Aynen aynen. Oğlum ben evde bok gibiyim. Kaç bak Fortnite'ı bir yıldır oynamıyorum. Rocket League oynuyordum. Minecraft.
Minecraft'ta oynamıyorsun lan.
Ya sen. Dur dur.
Ha.
Ne? Alo alo. Ben yarım saat sonra kapatacağım. Oynamayacağım. Yarım saat oynayacağım o kadar. Kurban Bayramı. Tamam bak Kurban Bayramı için hazırlık yapacağız ya o yüzden.
Ha.
Ee, gecede oynarız. Ya tamam gecede oynayacak mıyız? Ya tamam gecede oynarız biz. Şu an oynayacağız. Ya tamam anladım Kenan. Yo. Aha bak sen benim botumdasın. Oha. Oğlum sen acayip şeyler alıyorsun ya. Acayip şeyler alıyorsun, öyle bir şey yok. Dur dur.
Ver, yok verme oğlum. Benimki iyi. Şo- sadece shotgun değiştireceğim o kadar.
لا صار وهناك غريبة.
Mert sen de video, video yapıyorsun, çekiyorsun öyle mi? Ben de. Kaç kişi izliyor? Kaç kişi izliyor? Onu söyle amına.
خلينا ناخذ مرة حتى ولا.
Ha. Tamam hadi Kenan'la oynasın. Kardeşim versin senin kardeşin, hadi bakacağım. Ver- verdim. Al. Al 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 al. Tamam. Evet. Hadi kardeşim şimdi. Bakalım ne bok yapacak. Tamam ama son bu. Oha.
كسر bu.
Ne diyorsun oğlum? Evet. En iyi biziz.
Yani çok.
Al. Tamam. Ya tamam al bu kardeşinden. Aa bak bak. Ya tamam hadi gel ısındık. Isındık bayağı. Tamam. Ee, reload oynat reload. Ya tamam sen bana lideri ver. Bak bak bak. Yorum bu. Bak yorum bu. Yorum burada.
Hadi ikincisi
Bir, bak. Bir kişi izliyor, yorum attı. Zamanla artar yani. Normalde live yaparken live yaparken yaparken şey üç kişi üç kişi yok. yüz kişi izler lan. Tamam ver lideri. Ver lan.
Ya hadi ben yapayım. Nedir versen mi? Ben gitmedim oğlum, çok sıkıldım ya. Aha koydum ben zaten. Evet. Ranked reload rankım. Oha. Tamam hadi. Ready up, ready up. Ne yapayım? E zaten yaptım, hadi sen hazır ol o kadar. Skinlerime bak. Dur. Skinlerimi göstereyim. Aç kamerayı. Hadi neyse açma. Hem YouTube'da hem Twitch'te şey yapıyorum live. Live ne biliyor musun? Biliyor musun? Canlı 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 yayın. Ben niye? Ben yapıyorum, bir kişi izliyor.
Oğlum hadi abone olun. Bir de like, like atınız.
Ben mi yaptım? Ya tamam, ranked reload yap. Heh. Hazır ol şimdi. Niye squad? Du olsun du.
Subscribe.
Ya, tamam sus. Hadi hazır ol. Ha sonunda. Lan item shop'tan sana git vereyim mi? Ben, ben altı yüz bir box var. Ee, diğer hesabımda da dokuz yüz bir box var. Biriktiriyorum. Ben biriktiriyorum parayı. Şey Battle Pass almak için. Ben de şey aldım. Dur. Şu bir pul aldım bak. Sen Doktor Doom tanıyor musun? Doktor Doom, Doktor Doom tanıyor musun? Evet. Al. Bende var. Doktor Doom. Oğlum ben oldu. Ben eskiden yani altı yıldır oynuyorum bu, bu oyunu. Battle Pass aldım. Şu Marvel şeyleri de var. Bende mesela Iron Man. Dur bak şimdi Iron Man. Dur bak. Bu da bak. Bak bak. Gördün mü? Iron Man.
Bir de right bak, buna bak.
يا
Ha Emine biz kedi de aldım. Eh, bu kardeşim.
أيوة كمل وريه.
Of, bir yorum daha attı. Ne yazıyor? Hi. Selamun aleyküm birader Moonlight seksen üç. Hi. Tamam dedim. Hi bro.
Evet.
Bro, to support me please subscribe. Ya tamam tamam hadi Battle Royale. Zaten üç saat sonra şey geçecek.
وريه رقص.
Ya tamam hazır oldu zaten. üç saat sonra yeni sezon gelecek ha. Yok üç gün sonra Kenan sallamak ediyor.
Sonra abi benim
Doktordum. Başka ne var? Ne? Bilmiyorum. Babam izin verirse.
Ben izin verirsem vermeyecek.
Hayır. Oha. Şu an ben de ya Kenan devam.
Vermeyecek. Ulan söylüyorsun şeyde please and
Moonlight Aspendri hay yazmış. Hayır hayır. Hayır.
Hala koyayım.
Yani biliyorum.
Ve
Yarın. Oğlum ikiniz de bok gibi oynuyorsunuz. He he. Şimdi iyi izle. Aç kamerayı. Kamerayı aç. Kamerayı açsana oğlum. Bak. Ha, bak şimdi iyi izle. Ben bununla mı oynasam, bununla mı oynasam? Bence daha iyi. Tamam. Babası da var. Bu da var. Bu laptop. Bekle. Ya da bununla oynarım ya. Bununla oynarım. Daha iyi. Tamam girdim. Ver lan. Oha. Üç, iki tane yorum, bir tane şey var. Tamam ver. Nereye inek? Nereye inek? Hadi. Ya hayır hayır. Ya oğlum ben. Üf, buraya buraya oğlum ya.
Kalp versene.
Kim? Niye? Ya burada, burada inek, burada inek. Rotation of. Oğlum bilgisayardan hem de kasalı bilgisayardan çok şey oğlum.
Zaten bu bilgisayardan oynamıyor ki.
Ama şimdilik PlayStation oynuyorum.
Keşke lamba.
Ben biraz şey topluyorum. Ne? Evet, kardeşimden daha iyi oynuyorum. Kardeşim yok. Ya bana ne kardeşimden diyor? Beni tanımıyorum. Tam takip ettikten yaparım. Yaparım ama sonra. Oğlum sen neredesin? Canlı yayın yapıyorum. Üç kişi izliyor bunu. İki mi?
Bir.
Bir kişi iki yorum. Mert'e birisi sana ne haber demiş.
Yalan.
Valla. Ha seni tanıyor. Ahmet.
Oğlum yalan söylüyor ya.
Adı Ahmet. Onu tanıyor musun? Kim adını? Azrail Bellama hikayesi. Oğlum, Azrail Bellama hikayesini bitirdin mi? Evet, en son Yiğit'e söylemiştik. Yiğit de gelip sınıftan nerede? Öldürsün seni. Daha iyi. Ha, kes lan. Geliyorum bekle. Ya, bekle. Ya bekle amına koyacağım dedim. Oğlum.
Allah'ına.
Ya bir kişi olduğunu söyledim ya. Neyse ben. Ha ha aynen aynen. Ya amına. Neyse burası bende.
Oğlum kaçsana.
Burası bende.
Ben de kim? Toplu oyundan iki kişi işte. Tamam altı dakikaya kapatacağım. Gece de oynarız ya. Kardeşim bittikten sonra. Ya tamam bak şimdi şöyle yapalım. Saat sekizde saat saat sekizde alacak. Sen saat yedide oyna, tamam mı kardeşim? Tabii.
نحكي معاه شوية بس.
Ne on iki sıfır sıfırda derken gece on iki mi? Ya hayır on iki sıfır sıfırda dışarıda olacağım oğlum.
Gece, saat gecede beş.
Dur dur. Bekle bak. Hayır hayır bak.
Evet.
Ya hayır bak şimdi e, saat saat sekiz saat sekizde olur mu?
Hayır.
Tamam sen de saat yedide oyna. yediden sekize kadar.
Oğlum ne dedi ama?
Ya da altıdan sekize kadar. Ne?
Oğlum.
Sen sen istediğin zamanda oynama, sekizde oynama.
Ben istediğim zaman da oynarım.
Tamam bir saat ama.
Oğlum sana ben iki saat.
Tamam iki saat ama saat dur.
Üç saat. Sen konuşursan bir tane saat değil.
Hayır hayır lan. Oha. Mert Mert iyi izle. Ne diyeceğim? Bak bak iyi izle. Oğlum canlı yayın çok iyi ya. Atlayak hadi. Hayatımda. Ya tamam zaten son günümüz saat, saat sekizde buluşuruz. Tamam. Ne? Ya tamam da. Tamam kaç kaç. Burası dolu. Ölürüz. Ben shockwave aldım. Al bir tane. Bununla fotoğraf. Gel. Gel buraya gel lan. Tamam bak. Bir tane al. Bir tane al. Bir tane o kadar. Bir tanesini bana ver. Ha. Ben de silah yok. Tabanca yok.
من هذا؟ هو.
Ha şimdi sıktık. Kaç kaç. Birisi mi var mı? Ha bok halledersin.
Oha.
Tamam.
Öldürdün mü lan? Of, bana çok iyi silah çıktı lan. Öldürdüm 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 öldürdüm. Silah bende, silah bende. Ananı sik. Kanka bot mu seni öldürdü ya? Ananı. Dur. Ya siktir git. Ha. Oğlum çok az izliyorlar ya. İki kişi izliyor. Hayır gerçekten. Ya bak bak. İzle. Kaç kişi izliyor? Ha. İki kişi iki yorum var. Bak iki kişi iki yorum. Beyler bu arada Mert Ali nob ya nob. Bot oynamayı bilmiyor. Tamam bak son game hadi son game.
Ne?
Kardeşine söyle son, son game son tur. Son saat sekizde oynarız ya. Saat ne? Saat sekizde oynarız. sekiz. Oğlum bir kişi gitti ya. Bir kişi izliyor şu an. Moonlight High. Ya Moonlight izlemeyeceksen siktir git ya. Çok kolay. İzlemeyeceksen çık. Otur.
Abi siktir be.
O Moonlight var ya diyor ki. Alo Mert.
Oğlum yalan söyleme ya.
Mert. Nereye? Nereye? Lan benim hilim niye elli dört lan?
Oğlum resmen çok güzel.
Ben nerede? Nereye? Seni takip ediyorum. Ha orada bir şey var lan.
O ne lan?
Mor bir şey.